Hepinize merhaba Juan ailesi, ben Kürşat. Arkadaşlar karşınıza uzun zaman sonra tekrardan beni yönetebileceğiniz bir videoya çıkıyorum demek isterdim ama hayır. Bu sefer günümü çark yönetecek. Biliyorsunuz geçen sefer günümü siz yönetmiştiniz ve gerçekten hayatımın tam ortasını etmiştiniz. Nerede ne istemediğim varsa bana giydirdiniz ve yedirdiniz. Bu sefer size o şansı vermeyeceğim. Bu sefer şans tamamen çarkta. Gitmek istediğim, giymek istediğim şeyleri yazacağım ve çıkan şeyi direkt olarak uygulayacağım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Kahvaltı yapmadık. Direkt olarak önce kahvaltıdan başlayalım. Sence kahvaltı için nerelere gidilir? İlk olarak serpme kahvaltı yazıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi burada bir adet hamburger, serpme kahvaltı, börek, poğaça ve ciğer var. Ciğerden gerçekten nefret ediyorum. Serpme kahvaltı burada favorim. İnşallah burada güzel bir şey çıkar. Siz de hazırsanız ilk çeviriş yapıyorum. Uf of. Allah çarpsın var ya, güne güzel başladım. Çok mutluyum. İlk olarak kahvaltımız olarak serpme kahvaltı çıktı. Bunun için çok mutluyum yani. Burada ciğer yemediğim için çok mutluyum. Şimdi yemek yemek için kıyafet değiştireceğim ama kıyafet olarak neler giymeliyim? Bunları da sizlerle beraber karar vereceğim. Alabilir miyim postiti? Şimdi kıyafet olarak bir tane kostümüm var benim. Kostümü yazacağım. Takım elbise giyeceğim. Yaptığım şeylerle çıkacağım evden. Bir de spor. Arkadaşlar bu arada Berke yeni uyandığı için şu an kendini göstermek istemiyor. Birazdan aramıza katılacak bu arada. İlk kısımda istediğim oldu. İstediğim yemeği yiyeceğim. Şimdi ikincide de inşallah böyle sevdiğim, istediğim bir kıyafet çıkar ve güzel bir video olur. Spor kıyafet. Lütfen beni bekle, ben geliyorum.
Hayda!
Bir şey söyleyeceğim. Ben bu sıcakta hayatta takım elbise giyemem. Manyak mısın? Abi bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar şu an Kasım ayındayız ama dışarıda dehşet bir sıcak var ve takım elbise üstüme çok komik durabilir. Şimdi ben takım elbise giyeceğim, takım ayakkabı mı giyeceğim bir de? Kösele ayakkabı. Hayır ya. Hayır, gerçekten böyle bir son istemiyorum. Bir daha çevirme hakkım yok mu abi ya? Yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, ben takım kıyafetimi giyip artık evden çıkıyorum. Dışarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, dışarı çıktık. Şöyle beni görebilirsiniz. Takım elbisemin bunu giymemiştim. Bunu da giyeyim. Birazcık. Tamam oğlum, sakin ol. Tamam. Oğlum dursana. Ya Allah Allah. <laughs>
Bunu yaparsın, bu sporu yapıyorsun.
Gerçekten takım elbiseyle gezmek hele ki böyle bir sıcakta çok saçma. Bir de ben bunu giydiğim için ekstra darlanıyorum.
İyi iyi, güzel güzel.
Şimdi nereye gidiyoruz biliyor musun? Serpme kahvaltı yapmaya.
Bedava kahvaltı yani.
Bak işte böyle dostlarım olduğu için çok mutluyum biliyor musun? Yemin ederim. Kendimi bir siyasi partinin gençlik kolları başkanı gibi hissediyorum. Yemin ederim.
Arkadaşlar yok kravatım yokmuş, kravatım yokmuş. Sürekli olarak bunu söylediler ve beni kravat almaya zorluyorlar. Elimizde iki tane kravat, iki tane de papyonumuz var. Hangisi çıkacak bilmiyorum. Birisi komik renkli, diğeri de normal renkli olacak şekilde. Bunları önce hemen yazalım. Arkadaşlar bakalım papyonum veyahut da kravatım bana ne söylüyor.
Bakma, bakma, bakma. Hadi be. Sarı geldi ya. Gel takayım ben onu. Ver.
Dur. Şunu al tak. Arkadaşlar YouTuber'lık gerçekten çok zor. Gözüktüğü gibi değil. Haberiniz olsun. Hevesli arkadaşlarıma söylüyorum. Yapın. Bir o kadar da keyifli.
Abi yeşil gelseydi çok komik olacaktın ya. Niye gelmedi yeşil? Baksana.
Şimdi ise kahvaltı yapmaya geldik. Ben gerçekten çok acıktım. Şimdi en çok mutlu olduğum yerdim. Çünkü kıyafet konusunda çok mutsuz oldum. Böyle bir kıyafet giydim. Üstüne böyle bir papyon taktım.
Keşke Mirket kostümünü giyseydin ya.
Mirket kostümümü zaten sokakta insanlar garip garip baktı bana, deliye bakar gibi.
He. Karşıdan karşıya geçerken şey oldu arkadaşlar. İlk defa normalde Kürşat'a kimse yol vermez, ilk defa yol verdi.
Ya bak işte şu laflar bak.
<laughs> Adama benzettiler galiba.
Kahvaltı için serpme kahvaltı istedik. <clears throat> Yemek yiyeceğiz ve buradan da bakalım yolumuz nereye çıkacak. Öpüyorum sizleri, yemek yiyip geliyorum. Arkadaşlar bunun Allah belasını vermesin.
Allah Allah.
Vallahi yola çıktım arkadaşımdan, vallahi utanıyorum ya. Bir dursana, çilek kalmadı masada. Burada çileklerin hepsini teker teker yedi. Bak. Hala da yemeğe değmiyor diyor. Bu çocuk niye böyle şeyler yapmıyor?
Kanka sabah...
Yemeğimizi yedik, şükürler olsun, karnımızı doyurduk. Şimdiki durağımız bir AVM olacak. Öncelikle çarktan bir 4 tane AVM yazacağız ve AVM'yi seçeceğiz. İçine bir tane küçük bir tane sürpriz bırakacağım. İsterseniz artık o kısma geçelim. En yakın AVM olarak Can Park olduğu için önce bir Can Park yazıyorum.
Tamam yazacağım parkı.
Tamam.
İnşallah çıkmaz da gitmeyiz.
Başka ne yazayım?
Vadi İstanbul.
MR.
MR'ı bir maile yazdı yalnız.
MR değil ki MR.
Ha, 2 aile.
Hayır.
Ama tek aile yazdı.
Aynen tamam. Hayır.
2 aile mi yazdı?
Evet başka? Aqua Floria. Başlatıyorum. 3, 2, 1.
Bakma. Hayda Vadi geldi.
Arkadaşlar Vadi İstanbul'a gidiyoruz ama burada araba kiralama, metrobüs, taksi ve metro var. Bakalım Vadi İstanbul'a neyle gidiyoruz?
Neyle gideceksin?
Allah'ım var ya.
Diyorsun. Sun.
Gidiyoruz kanka.
Sun.
İnşallah araç kiralama gelir de burada Buğra abi alır giderim. Bunlar da taksiyle gelir.
Öyle bir şey olursa da sıçtık kanka. Allah'ım inşallah araç kiralama gelir.
Ya ben de çevireyim, ver. Ver ben çevireyim, ben de öyle gidiyorum.
Ya iş.
Metrobüs çıkarsa metrobüse gideceğim.
Tamam abi. Buyurun, kendisi kaşındı.
Metrobüs çıkarsa metrobüse gideceğim.
Çevir. Çevir. Şimdi metro ile git.
Şurada.
Yemin ederim taksiye almayacağım bunu.
Tamam keselim ya, bir daha kes.
Hayır. Seni metro ile götüreceğim. Ben de taksiyle gideceğim. Orada görüşürüz kanka. Allah'a emanet.
Görüşürüz kanka. Allah'a emanet.
Ya beni kıskanıyor, anladınız mı arkadaşlar? Beni kıskanıyor.
Yalnız dedim Instagram'a atılmaz mı?
Başka hiçbir anlaşması yok. Taksi çağıracağım. Taksiyle gidiyoruz. Buna acıdım. Allah'ın seversen. Şimdi buna acıdım dedim ya, bu sürünsün, anladınız mı? Bu gerçekten sokaklarda sürünsün bak. Yaptığı hareketlere bak. Ne yapıyorsun sen?
Taklit mi? Ne? Taklit mi?
Arkadaşlar şimdi taksi çağıracağız ve Vadi İstanbul'a doğru yol alacağız. Taksiyle gitmek gerçekten benim işime çok geldi. Hele ki böyle takım elbiseyle falan metrobüse falan binseydim çok kasım kasım kasılırdım büyük ihtimal. Belki de direkt taksiyle gönderdim, onları da acıdım gerçekten. Çünkü biliyorum belki ağlayacaktı, biraz ağlak bir çocuk böyle konularda. Yalnız başına gitmeyi sevmiyor bir yerlere. Vadi İstanbul'a gittiğimizde devam ederiz. Öpüyorum sizlere. Yorgunluğun üstüne de gerçekten şöyle çok güzel bir kahve gider ve bunun için de şimdi Starbucks'a geldik. Güzel bir kahve içmek istiyorum ama tabii ki de kararları gene ben vermeyeceğim burada. Kalem ve kağıt alabilir miyim? Bir tane beyaz çikolata, ice chocolate mocha. Tamam. Double espresso, bir tane americano mu? Starbucks'ta çayı nasıl bulacaksak bilmiyorum.
Bir de nane limon yaz.
Nane limon mu yazayım, su mu yazayım? Cool lime, cool lime.
Kullan ya.
Evet.
Cahil Berke'ye baksana, bilmiyor ama.
Abi lütfen cool lime gelse çok mutlu olurum. White chocolate gelse çok mutlu olurum. Hayır ya.
Evet. Vallahi o kadar acı ki nefret ediyorsun.
Hiç sevmiyorum. Vallahi billahi. Ben ya şurada cool lime içmenin keyfini çıkartmak istiyordum.
Bir daha da döndürmesin diye aldım bunları.
Siz gerçekten şimdi keyif yaparken benim ne içeceğimi çok iyi bakın. Al bu senin americano, bu senin white chocolate mocha'n.
Sağ ol tatlım.
Bu senin aman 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 aman. Bu senin espresso, bu da benim double espresso. Şimdi ben bunu içtiğimde zıpkın gibi olacağım.
Peki kanka double benim.
Afiyet olsun bro. Arkadaşlar oturup keyif yapacağım. Ay. Bu kesinlikle içecek bir şey değil. Sen içtin mi? Kusacak gibi oldum. Vallahi çok kötü oldum ben. Evet arkadaşlar, tabii ki de videonun sonuna kadar bu şekilde devam etmeyecektim. Çark bugün de bana tekrardan yardım edecek. Çünkü bir toplantı var. Toplantıyı da bu kadar böyle komik bir şekilde gitmek istemiyorum. İnsanlar beni ciddiye alsın. Şimdi bunun için direkt olarak alacağım üst kısmı ve alt kısmı buraya yazacağım, çevireceğim ve şansıma ne gelirse direkt olarak buradan kombinleyip çıkacağım.
Sweatshirt, kazak. Hoodie'den sonra bir tane de gömlek yazıyorum. Çeviriyorum. Kazak. Güzel. Şimdi isterseniz alt kısma geçelim. Pantolon kısmı içine bir tane jogger yazacağım. Kot yazıyorum. Bir tane üstümdeki kalsın diye yazacağım. Kumaş. Üstümdeki yani. Son olarak bir eşofman yazıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar az önce beni uyardılar. Maskeden dolayı şimdi çeviriyorum. Güzel. Jogger geldi. Kazağın üstüne jogger bence gayet güzel olur. Böyle değişik bir tarz yaratabilirim. Altına beyaz çorap ve beyaz ayakkabıyla güzel şeyler yapabiliriz. Bence oldu. Ne dersiniz?
Evet.
Yes.
Özellikle onun altına bu <laughs> ayakkabılarla.
Hayır, hayır, onları gösterme abi. Ayakkabı bulamadığım için köselilerle devam edeceğim yola. Başka bir mağazadan ayakkabı alacağım da. Ayakkabı kalmamış burada. Benim ayakkabımın numarası kalmamış. Ondan dolayı. Gene ayağımı çektin değil mi abi? Ne yapayım ki ben? Al abi, al. Al. Yeni bir ayakkabı bulana kadar mecburum böyle gezmeye. Evet arkadaşlar, buradaki kombinimizi bitirdik. Ayakkabılarımı da gösterir misin be abi? O köseli ayakkabılardan kurtuldum. Şimdi buradaki işimiz bittiği için aşağı gidip yemek yiyeceğiz. Bakalım çark bana neler yememi söyleyecek. Çok iddialı şeyler koyacağım. Hadi gidelim. Günü bitirmeden önce son periyot yemek yiyeceğiz. Akşam yemeği neler yiyelim? Direkt olarak ben bir kere zaten şöyle herkesin klasik olarak yazdığı bir şeyi sizlerle yazmak istiyorum. Sushi. Direkt olarak bir kere sushi yazalım. Evet, sushi'den sonra ben diyorum ki bir kebap akar. Ev yemeği. Sevmem, ev yemeği sevmem, onun için ev yemeği. Sonuncusu da deve burger. Arkadaşlar deve burger nasıl yapılır? Videomu hala izlemediyseniz şuradan ya da şuradan direkt olarak gidip kanalımı izleyebilirsiniz. Türkiye'de tekim. 3, 2, bakamayacağım, siz söyleyin. Sushi. Şaka yapıyorsun ya. Bir şey söyleyeyim mi? Şu an hiç sushi yiyesim yok. Kendimi neye hazırlamıştım biliyor musun? Deve burgere. Şu an çok mutlu. Normalde böyle çünkü, yanlış anlaşılmasın. Emir'in... Yanlış mıyım kardeşim? Emir buna çok sevindi. Gidip sushi yiyelim ve sushi'nin nasıl olacağına gene çark karar versin. Öptüm. Yanlış anlama da belki bugünden beri benim yanımda değil. Sürekli olarak başkalarıyla geziyor. Bu saatten sonra yanımda olmasın. Gelsin zıkkımlansın gitsin. Şimdi bunların ismini direkt olarak bilmiyorum işte. Kama Sutra Roll.
Inori özel rol diye bir şey var. Dragon roll var. Bu yılan balığıymış. Özellikle bunu yazmamı istediler. Bir de klasik California roll var. Bunların hepsini yazdık. Şimdi bunu çarkı bırakacağız. Çark bize ne yememizi istiyorsa direkt olarak onu yiyeceğiz. Daha fazla bekletmeyelim ve çarkı döndürelim. Kama Sutra Roll. İsmine çok aldanmak istemiyorum. Üzülmek istemiyorum. Bundan dolayı Kama Sutra Roll'ü söyleyelim.
Ne yiyoruz?
Kama Sutra Roll.
Tamam hadi söyle yiyelim.
Bu dostum benim çok sevdiğim, saydığım, kardeşim dediğim bir insan ama buraya yemek için geldi.
Tabii oğlum.
Benim için niye gelmiyorsun bir yerlere?
Senin için de buradayım. Yanındayım.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, çubukları elimize aldık. Ben şimdi solak olduğum için sol elime alıyorum. Bak. İşte anladınız mı arkadaşlar? Bu çocuk hiçbir zaman arlanmayacak, utanmayacak. Hiçbir zaman. Asla. Afiyet olsun. Arkadaşlar bu arada videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu serinin ikincisinin gelmesini istiyorsanız toplam 100.000 like ile bu serinin ikincisini çekeceğiz.
Evet, yanında ben olmamı istiyorsanız tekrardan tekrardan da söyleyebilirsiniz. Ben çünkü böyle videoları çok seviyorum.
Umarım beni izlerken sıkılmazsınız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdan da videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay.